Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Defacto'dan aldığım renk değiştiren tişörtler gerçek mi değil mi, güzel mi kötü mü onu deneyeceğiz arkadaşlar. Önce arkadaşlar şöyle bir tişört. Benim aldığım tişört gördüğünüz gibi DeFacto. Böyle. Şöyle DeFacto. Göstereyim. Evet. Şimdi deneyeceğiz. Şimdi gördüğünüz gibi benim e, güneş var burada. Şimdi deneyeceğiz arkadaşlar. Önce şu tişörtümü bir alalım arkadaşlar elime. Ee, şuraya koyayım beni görsün diye kameramı. Şöyle koyalım yine. Şu penceremizi de açalım. Gördüğünüz gibi şöyle güneşe tutuyorum. Dur. Arkadaşlar güneşe tutuyorum. Gördüğünüz gibi rengi değişti. Bakın gayet de güzel oldu. Şimdi arkadaşlar güneşten güneş pencereyi kapatıyorum. Bekliyoruz. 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 Hala rengi değişmedi ama değişmeye başladı. Şöyle değişiyor arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi değişiyor ve bitti. Gördüğünüz gibi böyle oluyor. Arkadaşlar. Bunun nasıl e, DeFacto yani böyle aldığınız zaman zaten size zaten arkadaşlar biz bunu on dört liraya aldım. on dört liraya aldım. Gayet uygun bir fiyatı var. Arkadaşlar. E, Defacto'dan bir de başka bir tişört aldık. Kuzenime. Şöyle yani bu kız izleyiciler için gösteriyorum. Böyle Fırat kız izleyiciler. Bu renkleştiren değil. Şöyle Fırat'ın bir şeyini aldık. Fırat'ı bilmeyen yoktur. Öyle bir şey aldık arkadaşlar. Çok da bir şey almadık. Böyle bir şey oldu arkadaşlar bunlardan. Bugünlük videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.